Sevgili seyirciler, şimdi hep birlikte İsviçre'ye gidiyoruz. İsviçre temsilcimiz Turgut Karaboyun ve ekibi bakalım bu hafta VİZYON için neler hazırladı?
GÜLBAHAR Merdivan, teşekkür ediyoruz. Efendim bugün yine sizlere oldukça önemli bir konu hakkında bilgiler vermek istiyoruz. Malum son yıllarda vatandaşlarımızın kendi arasında en çok konuştuğu konulardan bir tanesi. Yurt dışından borçlanma yoluyla Türkiye'den emeklilik işlemleri nasıl yapılır, nerelere başvurulur ve bu konuda dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Bugün değerli konuğumuz Türkiye'den bizim için kalkıp gelen Sayın Avukatımız Bekir Dolu'ya bu konuyla ilgili sorular sormak için Zürih'teyiz. İsterseniz hemen avukatımızın yanına doğru hareket edelim ve röportajımıza başlayalım.
I believe in prophecy. Some folks see things not everybody can see.
Ve sevgili izleyicilerimiz, şimdi uzman avukatımız Sayın Bekir Dolu'nun yanındayız. Kendisiyle güzel bir söyleşi yapacağız. Bekir Bey efendim, İsviçre'ye hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Öncelikli olarak izleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz?
İsmim Bekir Dolu. yirmi yıldır yaklaşık Türkiye'de sosyal güvenlik ve emeklilik konusunda e, uzman bir kadro ile e, vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Özellikle son yıllarda Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının yoğun bir şekilde Türkiye'den emekli olma konusunda talepleri var. Son üç dört yıldır bu konuyla ilgili yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Efendim, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'den nasıl emeklilik yapacakları konusunda bize kısaca bilgiler verebilir misiniz?
Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları beyler için çalışma günlerini, hanımlar için çalışmıyorlarsa ev hanımlığı günlerini Türkiye'de emeklilik için değerlendikleri bir sistemdir. Ee, ve üzülerek ifade etmek lazım, bu hakkı Avrupa'da yaşayan e, vatandaşlarımız hakkıyla, değerini bilerek, kıymetini bilerek kullanmamaktadırlar. Bu konu gerçekten üzücü.
E, bu konunun değerini ve kıymetini bilmekten tam olarak neler kastediyorsunuz?
Dünyada hiçbir ülkenin vatandaşlarına tanımadığı bir hak, hatta ve hatta Türkiye'de yaşayan Türk vatandaşlarının dahi e, sahip olmadığı bir hak. E, hal böyle olunca bunu kıymetini bilerek, hakkını vererek kullanmak lazım. Eğer uzman bir avukat, uzman bir hukuk bürosundan yardım alınarak bu işlemler yapılırsa, çok e, cüzi paralar yatırarak gerçekten çok e, ciddi anlamda yüksek maaşlar alabilmek mümkün. Baştan itibaren işlemlerin usulünce planlanarak neticelendirilmesi lazım.
Peki Bekir Bey, kimler yurt dışı borçlanma yoluyla Türkiye'den emekli olabiliyorlar?
Avrupa'da çalışan beyler, E, çalışmasa dahi ev hanımları e, bu haktan yararlanabilirler. Bunun için Türkiye'de bir sigorta başlangıçlarının olup olmaması ya da Türk vatandaşlığından çıkmış olup olmamak, mavi kartlı olup olmamak hiçbir şekilde önem arz etmiyor.
Peki işlem başlatmak isteyen vatandaşlarımızın neler yapması gerekiyor?
Öncelikle işlem başlatmak isteyen vatandaşlarımıza benim e, ciddi anlamda e, bir tavsiyem olacak. Muhakkak surette e, bu işlemlere başlarken bu konuda uzmanlığına güvendikleri bir hukuk bürosundan destek almadan bu işlemlere başlamasınlar. E, çünkü neden? Avrupa'da katıldığımız değişik konferanslarda, e, pek çok televizyon programlarında vatandaşlarımızın yanlış bir şekilde bu işlemlere başladığını ve yanlış bir şekilde sonuçlandırdığını, hüsranla sonuçlanan, çok komik derecede az maaşlarla sonuçlanan işlemler yaptıklarını görünce üzülüyorum. Dolayısıyla bir hukukçu yardımı almadan bu işlemleri yapmamalarını ısrarla tavsiye ediyorum.
Bekir Bey, vatandaşlarımızın arasında çok yaygın şekilde biliniyor ve Türkiye'ye kesin dönüş yapmadan emekli olmak mümkün değil gibi bir kanı var. Doğru mudur efendim?
E, bu da çok yaygın, e, buyurduğunuz gibi çok yaygın yanlışlardan bir tanesi. Türkiye'ye kesin dönüşten kastedilen şey, e, bulunduğunuz Avrupa ülkesinde çalışmamak ve işsizlik maaşı almamaktır. E, yani bunun dışında e, bavulu toplayıp evi kapatıp Türkiye'ye dönmek kastedilmemektedir.
Peki Bekir Bey, e, Türkiye'de yapacağımız emeklilik işlemleri bizim Avrupa'daki haklarımıza zarar verir mi?
Eğer başından itibaren düzgün bir şekilde planlanırsa ve düzgün bir şekilde yürütülürse hiçbir şekilde Avrupa'daki haklara zarar vermez. Bunu şöyle düşünmek lazım. Buradaki emekliliğinizin, buradaki haklarınızın dışında Türkiye'de de bir ikinci emeklilik hakkı gibi düşünmek lazım. İşlemler hakkıyla düzgün bir şekilde yapılırsa buradaki haklara hiçbir şekilde zarar verilmez.
Peki Bekir Bey, Avrupa'da yaşayan ve Türkiye'de emeklilik işlemleri yaptırmak isteyen vatandaşlarımız bu işlemleri nasıl başlatabilirler ve ofis olarak, hukuk ofisi olarak siz vatandaşlarımıza ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Bize müracaat eden, bize danışan vatandaşlarımıza öncelikle şunu ifade edeyim ki kesinlikle ücretsiz bir danışmanlık hizmeti sunmaktayız. Fakat e, çoğunlukla vatandaşlarımızın vakit itibariyle, işlemleri takip etme itibariyle ve usulüne uygun bir şekilde neticelendirme itibariyle takip etmeleri mümkün olmamakta. Dolayısıyla bizden bir hukuki yardım talep etmekteler. Eğer bizden hukuki yardım talep edilirse biz işlemleri başından planlamak ve sonuna kadar neticelendirmek üzere vatandaşlarımızın hizmetinde oluruz. Bu konuda da isteyeceğimiz birkaç küçük evrakla işlemleri başlatıp neticelendirebiliriz.
Bekir Bey, son olarak size yurt dışında yaşayan ve Türkiye'de emeklilik işlemlerini yaptırmak isteyen vatandaşlarımıza ne gibi tavsiyeleriniz ve önerileriniz var, bunu sormak istiyorum.
Şimdi biraz önce de bahsettiğimiz gibi kıymetini bilmekten bahsettik. Bu hakkın çok değerli olduğundan bahsettik.
E, usulüne uygun şekilde kullanılması gerektiğinden bahsettik. Benim vatandaşlarımızdan özellikle isteğim, bizim hukuk büromuza danışsınlar, danışmasınlar, bize müracaat etsinler, etmesinler, muhakkak surette bu konuda uzman bir hukuk bürosundan yardım almadan işlemlerini başlatmasınlar. Benim özellikle altını vurgulamak istediğim konu bu.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eğer siz de yurt dışından borçlanma yoluyla Türkiye'den emekli olmak istiyor ve bununla ilgili neler yapmanız gerektiğini bilmiyorsanız Avukat Bekir Dolu'ya ulaşabilirsiniz. Avukat Bekir Dolu'ya ulaşmak için w w w nokta bekirdolu nokta com adresini tıklamanız yeterli.
GÜLBAHAR Merdivan, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili VİZYON izleyicileri, bugün sizlere Zürih Otomobil Fuarı'ndan sesleniyoruz. Röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda yeni bir konuğumuz var. Efendim, siz nasıl buldunuz? Neler söylemek istersiniz?
VİZYON her hafta İsviçre'den haberlerle sizlerle. Vizyonu izleyin, İsviçre'den haberiniz olsun. Avrupa VİZYON artık İsviçre'den haberler ve başarı hikayeleriyle de ekrana geliyor. İsviçre'nin neresinde yaşıyor olursanız olun, siz de başarı hikayenizi bizlerle paylaşmak istiyorsanız, İsviçre'deki Turgut Karaboyun yönetimindeki temsilciliğimize ulaşabilirsiniz. İşte telefon numaramız: artı kırk bir kırk dört beş yüz yetmiş altı altmış seksen.
Sevgili VİZYON izleyicileri, yeni bir fuarda, yeni bir haberde yeniden görüşmek üzere diyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.